Yaptığımız her operasyonun tabii ki belli riskleri de vardır. Bu operasyonun riski var mı hocam?
Beyin pili ameliyatları, beyin ve sinir cerrahisinde yapılan beyin ameliyatlarına göre karşılaştırıldığı zaman daha düşük riske sahip ameliyatlar. Çünkü siz standart bir beyin ameliyatında tümör ameliyatı olabilir, büyük bir kanama ameliyatı olabilir. Beyin kafatasının büyük bir kısmını dışarıya çıkarmanız ve beyin zarını açmanız gerekir. Bu büyük bir ameliyattır. Ancak bu sadece kafatasının üst tarafında 2 adet 50 kuruş büyüklüğünde delikten yapılan bir ameliyat olduğu için beyin cerrahisinin büyük ameliyatlarına oranla daha düşük risklere sahiptir. Ancak tabii ki bunun da enfeksiyon riski vardır. Ve siz bunu engellemek için ortamın sterilitesine azami önemi göstermeniz lazım. Veya kanama riski vardır tabii ki. Bir defa görmediğiniz bir bölgeye elektrik kablosu gönderiyorsunuz. İşte o hesaplamada saatlerce kaybetmemizin sebebi bu. Yolculuğumuz sırasında hiçbir damar yapısı olmasın diye saatlerce ekran başında biz hesaplama yapıyoruz. Diğer beyin ameliyatlarına göre daha düşük riskleri var ancak tabii ki riskleri mevcut ve bunlarla mücadele etmek için de tecrübeli olmanız, aldığınız eğitim çok önemli.
Önlemler alınıyor.
Yani o zaman ameliyat öncesi hazırlık süreci anladığım kadarıyla daha yoğun.
Evet. Ameliyattan daha uzun.
Daha uzun. Bayağı
Hazırlık sürecimiz ameliyattan 2 katı daha uzun.
Peki elektrotu yerleştirdik.
bayağı bir emek var.
Diyelim ki yanlış yerde olduğunu fark ettik. Ameliyat sonrası fark ettik. Yeniden yerleştirme gibi bir şansımız var mı?
Tabii. Ben Florida Üniversitesi'ndeyken haftada yapılan 12 ameliyatın 3 tanesi aslında revizyon ameliyatı. Kendilerinin değil. Diğer bölgelerde yapılmış ameliyatların düzeltmeleri yapılıyordu. Hasta önce alınıyor, o lokal anesteziyle gene açılıp elektrotlar çıkarılıp aynı işlem yeniden yapılıyor. Yani yapılmayacak bir işlem değil. İlk işlemi bir daha yapıyorsunuz. Tek farkla mevcut elektrotları çıkarıp tekrar MR çektirip tekrar çerçeve takıp tekrar gönderiyorsunuz. Ama en büyük avantaj, tekrar söylüyorum, o elektrotlar kalıcı hasar bırakmıyor.
Bu çok güzel bir şey.
O elektrotları çıkardığınız zaman her şey eskisi gibi.
Kimlere yapmayalım?
Kimlere yapmayalım? Çok önemli. Ağır depresyon veyahut da psikiyatrik hastalıkları olan insanlara yapmayalım. Artı literatür, yani bilimsel yayınlar 82 yaşın üstü yapılmaz der. Biz 75 yaşın üstünü tercih etmiyoruz. Tabii burada biyolojik yaş da çok önemli. Yani hasta 70 yaşındadır ama 90 yaşında gibidir. İşte şekeri, tansiyonu, kalbi, bir sürü hastalığı vardır, nefes sorunu vardır, ona yapmazsınız. Ama yanlış anlaşılmasın, şeker, tansiyon, kalp hastalıkları bu ameliyata engel hastalıklar değiller. Çünkü ameliyatın zaten büyük bir kısmı uyanık yapılıyor. Çok küçük bir kısmı genel anesteziyle yapılıyor. Aktif enfeksiyonu olanlara yapmıyoruz.
Yapacağımız yerde problemi olanlara yapmıyoruz. Ve beklenen yaşam ömrü çok kısa olanlara beyin pili ameliyatı önerilmiyor. Kanser ya da çok ağır bir hastalık, beklenen yaşam ömrü kısaysa uygulamıyoruz. Onun dışında bir engel yok.
Alt